Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar evimize tandırın bu şekilde bir kirlenme oldu. Hem dedik şöyle değişiklik olsun, güzelce bir boyayalım. Renkleri soldu, o renkleri canlandıralım. Biliyorsunuz arkadaşlar, boş durdun mu olmuyor, bir şeyler yapmazsan olmuyor. Biz de dedik hem evimizi güzelleştirelim tekrardan, bir boyayalım, ayrı bir desen verelim. Farklı bir desen verelim bundan sonra. Tamam mı kızım?
Tandırımızı güzelleştirelim dedik.
Ee, şimdi boya da daha önceden koymuştum. Ee, rüle kurumuş zannediyorum ama kurumamış.
Kurumamış mı rulo?
Evet. Şimdi fırçadaki dedim şeyi sürüvereyim. Bu da bizim daha önceden bizim beyaz boyamız.
İyi yapmışsın. Var mıydı beyaz boyamız?
Şimdi hı hı. Şimdi bakalım. Evet. Şunu dibinde yani yok, gerek yok.
Dibindekini mi karıştırır şey boşaltacağından?
Aa, şunu bir sulandırayım şöylece.
Koyulaşmış mı?
Boylaşmış. Tamam mı?
Ha, boyanın olduğunu bileydim ben o boyayla odamı boyardım.
Deseydim boyardım kızım.
Ne bileyim. E, tertemiz bembeyaz yapardım odamı.
Hı?
Bembeyaz yapardım odamı.
Öyle mi yaparım?
He. Başka da boya yok herhalde.
Şöyle elimi de yıkayayım.
Baş.
Başka boya mı alırım ben, sen boyarsan.
Ben boyarım.
E beyaz olmaz ki, beyaz hoşuma gitmez.
Niye gitmesin, ben beyazı severim.
Beyazı sever mi?
Evet.
İyi o zaman. Beyaz boya alırım ben tazesine.
Tamam.
Boyarız. Olmaz mı?
Öyle yapalım artık.
Hı. Şöyle biraz su hem çiçeklerin dibine aksın. O arada da ben de şunu şöyle bir karıştırayım.
Çok sulu.
Arkadaşlar yani bir kovaya şöyle üzerine göz kararı arkadaşlar, yoğunluğuna göre su katabiliyorsunuz. Kıvamına göre, kıvamını aldırmak için. Ben desem ki şu ölçü ölçü yapmıyorum arkadaşlar. Ben kıvamına göre göz kararı yapıyorum.
Göz kararına. O da karışıyor. Elindeki de iyiymiş karıştırıcın.
Karıştırıcı iyi.
Boyamızın kıvamını yaptın mı baba?
Boyanın kıvamını yaptım. Şunu da tekrar şöyle koydum ki artan boyayı o muhafaza etmek için. Şimdi bu boyayı da şöyle güzelce karıştırayım ki dibindeki de
Karışsın.
karışsın.
Gülcan geliyor sanırım.
Gelsin.
Bir ses geliyor ama geliyor mu gelmiyor mu ondan da emin değilim.
Şimdi bu tamam.
Diğer rengimiz hangi renk? Pembe mi o beyaz mı?
Şu. Biraz kırmızıyla pembe karışımı.
İkisi bir karışık.
Evet. Suyu kapatayım, boşa akmasın.
Oynuyor.
Evet.
Baba pembe tandırma dokunma.
Tut şunu bir. Pembe geri yapacağım bak. Daha güzel olacak bak kızım.
Bu da ayarlı saptır arkadaşlar, böyle uzatılabiliyor. Önce şu fırçamızın üzerindeki bu kirlenmiş hafiften, bunu temizlemek için arkadaşlar
Kısaltabilirsin, uzatabilirsin.
Duvara süreceğim.
duvara sonra boyayacağım yerlere. Çünkü oradan başlayacağım. Bura yapayım ki bu
Diğer tarafa mı gideceğiz?
gel.
Geliyorum hadi.
Bu fazla kirli kısımları kapatması için bunları da şöyle oraya koyayım. Arkadaşlar buralar tekrar boyanacağı için o, o almaz. O öyle. Öyle resim olmaz.
Hangi sistem? Bu sistem mi fırçayı temizleme sistemi?
Evet. Ha, fırçayı temizledik şimdi.
Baba, nasibimiz biz de alır mıyız bu boyadan?
Hı. Alırsın, niye almıyorsun?
Bileydim üstümü değiştirirdim. Gülcan.
Badem badem.
Gelin bakayım.
Hadi gidelim.
Uykum var.
Şimdi buradan başlayalım değil mi?
Başlayalım hadi bakalım.
Ben boyayayım mı?
E,
Deneyebilir miyim?
deneyebilirsin. Önce bir şöyle arkadaşlar buralar
Aslında baba bu işleri sen bize versen biz alışsak böyle.
ya orada ne ben
Baba fırçada leke mi var?
Orada ne izi varmış? O,
onu bir seferde ay işte o da desen olmuş oluyor, gördün mü bak.
o niye öyle çıktı ya?
Güzel oldu.
Gördün mü?
Arkadaşlar
Kedilerin patisi gibi aynı.
fırçada kalan mı şey onlar?
Evet.
Bu sefer astar atmadım baba.
Evet, astara gerek yok. Çünkü boya değişikliği yapmıyorum. Bak şurada bunun pası akmış. Pasta oraya. Tamam mı?
Desen vermiş.
Evet.
Desen verdi duvara.
Desen veriyor. Bence yıkayalım kızım, yoksa bu böyle olmayacak. Getir şu suyu.
Aynen.
Aç şu suyu Gülcan.
Gülcan sana zahmet suyu açar mısın babama? Arkadaşlar paslandığı için o biraz şey kaldığı için bunu mesela baba daha öncesinde işte
Bulmam lazım.
Hı.
yıkayıp kaldırılsa belki şey olmaz değil mi?
İşte yıkamadığımız için arkadaşlar.
Babamın pası işte.
Hmm. Öyle mi oluyor?
Ne diyor baba?
Evet.
Seni mi şu an şey yapıyor?
Açayım az daha su.
Ee, yok yok.
İyi iyi bu.
Açma, tamam.
Yeter mi?
Kapat, dur şuraları bir şey yapayım. Tamam.
Hadi bakalım boyamıza devam. Ama orası öyle kalacak mı? Desenli desenli.
Dur. Hayır. Kaç oradan dur,
Desenli
Baba.
dikiliyor da orada.
desenli kaldı.
Çekil demiyor ki dikiliyor diyorsun.
<laughs> Gene orada <laughs> geliyor.
Değil mi?
<laughs>
Bakıyor oradan.
He.
Ne güzel ama. Desen gibi oldu bak.
Kedilerin patisi gibi oldu orası arkadaşlar. Güneş vuruyor şu an gözükmüyor ama.
Baba bu işleri bize öğretsen daha iyi değil miydi?
E öğren işte.
Yani böyle canımız sıkılırsa elimizde boya, ev kirlendiği zaman boyarık.
Ee, babanıza hesap değil mi?
Bana bak bana. Bana bak.
Değil mi Gülcan? Gülcan'la biz bu işi yaparık.
Yaparsınız, yapamayacak bir şey yok.
Ama Gülcan'ın eline ben fırçayı vermem.
Şunu bir yıkamam lazım benim.
Evi boyamaya kalkardı sonra diyorum ha.
Baba bunu da yıkayalım mı?
He.
Sanki.
Bu piş paşaklı.
Bence onu bir yıkasan kızım, onun karnı da ferahlı.
O ne yapmış biliyor musun? Sobanın şey var ya, bac
Ablası onların ikisi anneleri hani dört tane yavrusuydu ya, süt yetiştirememiş.
bacanın içine girmiş kapkara.
Zayıf bak, dikkat edersen.
Bakamamış. Erkek bu, o yüzden zayıf.
Öbürü, öbürü de zayıf.
Erkek aha şu şişko, aynı bizim duman gibi. Anası iyi besledi onu.
Onun annesi bak tek yavruydu kızım.
Benim bunu, bunu bir yıkayayım da saç kurutma makinesiyle kurutayım. Bugün pasaklı bu.
Gülcan.
Elin ayağını yırttırma yalnız.
Gülcan babama dedim ki benim odayı da boyayalım dedim.
Yok bir şey yapmaz.
Boya dedim. Şey yapak alalım dedim. Senin oda da boyansın.
Olur.
Tamam, boyayı sen alıyormuşsun.
Öyle mi?
Evet, seni keseden keserik.
Aha böyle kızım güzelce boya.
Olur.
Tamam mı? Hah. Bembeyaz olsun.
Bu boya desenin şey boyuyorsun ya şimdi beyaz sırf.
Hı hı.
Desenini sonradan mı vereceksin üstüne?
Tabii ki. Önce bu beyaz kuruyacak, tamam mı?
He. Anladım.
Şu şey dursun değil mi burada?
Ney?
Şey duman gibi olmuş şu şey.
Ne dursun onu anlamadım.
E şu kuş yuva.
Kuş şeyi mi? Orada dursun, o güzel görüntü orada.
Değil mi?
Tabii.
Ben şunu yıkayıp geliyorum.
Neyi? Dur bir.
Hadi kızım.
Kediyi mi yıkayacaksın şimdi?
Evet.
Şimdi değil kızım ya.
Şimdi yıkamayacak, daha ısınsın hava.
Hava sıcak.
Bilmiyorum.
Ablası üşür üşür.
Üşümez.
Biraz daha ısınır da öğlene doğru.
Kurutacağım baba saç kurutma makinesiyle.
İyi kurudu o zaman.
Çok pasaklı olmuş. Yazık galiba.
Annen görmesin.
Annem görmez.
Anne.
Ama kuru diyecek hayvanı bak.
Annem şu an kahvaltı yapıyor.
Ya da geçsin böyle paşaklı paşaklı, pek tatlı.
<laughs>
Sabah. Ah.
Öpemiyor.
Gülcan annem sesleniyor.
He. Yaptım anne kahvaltı ben babam bile.
Biz kahvaltımızı yaptık. Afiyet olsun anne.
Arkadaşlar bu şekilde bir kat vurdum. Önce bu deseni kaybetmek için farklı desen yapacağım için arkadaşlar bu alttaki boyayı bu şekilde önce beyazı vuruyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde.
Kapatıyoruz. Dedim sana biraz daha havalar ısınsın.
Kıyamadım. Kendi kendine.
Öğlene doğru.
Hı.
Şimdi biraz serin. Güneş var ama böcek yakaladı gene. Hadi boyayı eline al.
Baba bak çok boyayı döküyorsun.
O kadar olacak kızım. Burası dışarı.
Aa, böceği de boyamış babam. Bacakları boya olmuş böceği.
Örümcek. <laughs> Yine kurtardım, iyice şey yapmadım.
Bak.
Acıdım haline de.
Ya hayvancağızın bacakları boy olmuş.
Beyaz olmuş siyahken. Gülcan, boyayı biz yapalım mı? Hadi.
Ver baba.
Al. Gel. Dur önce bir şunu sılhalayım.
Hadi bakalım.
Baba.
Al.
Nereye vuracağım?
Ha şu şuraya al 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 al.
O kızıl saçları bir olsun beyaz beyaz.
Ha.
Baba.
Ha. Baba diyor.
Aferin.
Ama ağız de ağız de arkadaşlar.
Aferin ha, devam et.
<laughs> Baba <laughs> şu an arka dönük ya.
Hadi ha. Öğreniyor öğreniyor. Dön yanın bu yanına.
He.
Karşıya geç. Dön yanın bu yanına.
He.
Bakalım.
Hadi bakalım. Baba bu ne biçim tutuyor baba?
Camı da boyama ha.
<laughs> O fırça öyle mi tutulur kız?
Aferin.
Baba fırça tutmayı bilmiyor yalnız bu kızım.
Burada nasıl tutabilirsin? Benimkilerde niye fırça izi oluyor?
Bayandan boyacı olmaz demeyin. Değil mi Gülcan? Bayan da yapıyor bu işi, erkek de yapıyor.
Ee, ay!
Ne oldu?
Yere yapışıyordum.
Nasıl beceriyordum?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Elif buralar oluyor mu? Bak bir gel.
Geliyorum hemen. Baba Gülcan bana müsaade verirse geleceğim. Gülcan bir geçebilir miyim?
İzin iste. Kaçabilir miyim de?
Dedim ya.
Düşünmem lazım.
Nereler baba?
Aslında buraları sen yapsan iyi olurdu Elif.
Ben mi?
Şöyle tabii ki.
Yaparım, niye yapmayayım? Ben dedim bir üzerimi değiştirip geleyim dedim. Dur dur dedin, beni durdurdun.
Ben de dedim belki Elif öğrenirse öğrenmesin.
Niye ki?
Ne bileyim öğretmeyi istemedim sana.
Ha, bu kız rahat durmaz. Eline alır yapar dedin.
He, evi dedim sağa solu kendi başına boyamaya başlar dedim.
Daha ne istiyorsun?
Biraz da aksisin kendin biliyorsun az çok. İnatsın.
<laughs> Ben temizlerim de yaparım da ama Gülcan baba yaparsa evi düşünemiyor.
Değil mi?
Aa, boyuyorum bile.
He.
Gülcan'la hele bir de iş yaparsam tamam.
Bak öğrendi bak. Boyayı nasıl alacağını.
He.
Boyayı zaten başından beri nasıl alacağımı biliyorum da geri kalanını bilmiyordum.
Öyle mi oluyordu?
Onu da
Baba,
He.
öğrenmiş oldu baba.
birazcık bazı yerleri boya yaptım ama.
Camları boyama da.
Yok, camlarda sıkıntı yok.
Ya nerelerde?
Baba.
Hiçbir yerde yere dökmüşüm.
Annem.
Yere dökülsün önemli.
Annem gibi senin ses de gitti. Boya mı tıkadı?
He ya.
Geri geldi.
Nem oranı oluyor ya kızım ondan dolayı.
Ondan mı? İyi o zaman size kolay gelsin. Bir anneme bakayım. Annem ne etti böyle? Hiç anneme bakmadık.
Annen karnını doyuruyor ya. Ne kadar anneci oldun sen de ya.
Ne kadar anneciğim oldum. Ben hem anneciğim hem babacığımdır.
Ee, camları ne silin güzelce şurayı tandırımızın içinde boya.
Sen...
İçini boyasını da değiştirelim bir ara.
Olur, değiştirelim.
Gülcan ne diyorsun bu işe kızım?
Baba evet, içini boyasını beğenmiyorum.
İçinin boyasını da değiştiririz. Bez boyarız. Sen Gülcan'la ver bize.
Size...
Ama Gülcan her yeri batırır olmaz. En çok bu sefer iş bana çıkar.
İyi de ben hiçbir yere batırmıyorum ki, bir defa döktüm.
Senin sağın solun belli olmaz. Nasıl olsa Arham ablam temizliyor der baba.
Oh, yapar onu
Baba!
Vallahi.
bana ya.
Bir bakar mısın? Bir şey danışacağım.
Geldim kızım, bir dakika. Bir dakika şurayı şöyle bir alayım.
Ne diyecek ki?
Usta yere değme bak, yere değme fırça.
Baba değmiyorum fırçayı.
Fırçanın izleri çıkarıyor, çıkıyor bak, düzgün boya.
Yahu.
Ne oldu?
Ee baba Gülcan'ın yaptığı fırçanın izleri çıkıyor. Neden?
Gülcan beceremiyor.
Ondan mı?
Tabii ki. Arkadaşlar beyaz böyle oldu ama şimdi diğer videomuzda da arkadaşlar bunu renkli halini e, desen vereceğiz.
Burada var.
Getireyim mi boyayı? Getireyim mi? Boyayı.
Yok az dur. Bir daha geçeceğim Gülcan üzerine. Az kurusun, iyice beyazlasın. Tamam mı? Daha güzel olur.
Biraz kurumasını bekleyeceğim Gülcan.
Ha.
E, diğer tarafı uyuyacağım.
Üzerini değme, üzerini değme bak, boyalı oradan. Veri gel.
Desin.
Arkadaşlar şimdilik boyamız bugünlük bu kadar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Ama
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Arkadaşlar bizi takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
burayı boyamayacağım.